Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Belinay. Bugün sizlerle bir içecek yapacağım. Şu şekilde ben yeni suluk aldım bakın. Böyle bunun içini yıkadım. Bir içecek yapacağımız için. Bu arada e, ben erik içeceği yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde eriklerimi doğradım. Bu arada bunlar böyle birleşikti arkadaşlar. Şu şekilde birleşik. Ben e, bunu çıkardım. İçine eriklerimi koydum. Evet, neyse. Şimdi arkadaşlar bunun içine suyla dolduracağım. Hadi geçelim. Durun bekleyin. Buna geçmeyeceğim. Evet, şimdi geçebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi hop, şuradan dolduralım. Şimdi açıyorum suyu ve dolduruyorum. Yarım dolduracağım çünkü çok fazla doldurursam yarım doldurdum şu şekilde bakın. Şu kadar yeterli oluyor. Şu kadar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yarım suyumuzu doldurduk. Şu kadar bir şey yani. Şimdi bunu bunun içine koyuyorum. Bakın tam sığıyor bu arada bunun. Kapağını kapatıyorum. Ve çalkalamaya başlıyorum. Ay, ama sular akıyor. Kapatmamışım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Burada şöyle de çevirmek istiyorum çünkü o zaman şey oluyor. Çünkü eriklerin tam suyunu alsın. Bu arada bu su yemyeşil olana kadar, yani o kadar çok yeşil de değil. Ben bunu az önce denedim. Tadını, e, yani eriklerin tadı suya geçtiğinde çok güzel oluyor. Yani böyle e, sanki erik içeceğiymiş gibi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden. E, bir de ben bu suyu ter, bu suluğu tercih ettim. Çünkü böyle smoothie'ler yapalım diye. Bu arada e, bunu nasıl bir şey diye soranlar olursa şöyle bir şey arkadaşlar. Bunun içindekine meyve dolduruyorsunuz. Buraya da suyunu dolduruyorsunuz. Meyve bunun için e, bu suya tadını veriyor ve siz bunu istediğiniz gibi içebiliyorsunuz veya canınız sıkıldığında meyve istiyorsanız bunları çıkarıp yiyebiliyorsunuz. Neyse şimdi hop hop. Bu şekilde sallıyorum. Orada telefonun da şarjı az, o yüzden şarjını dolduruyorum bir yandan da. Çok güzel sallamam lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu su e, birazcık yeşillemeye başladığında bu oluyor demektir.
Aslında balkonda yapmayı düşünüyordum bunu. Ee, telefonun şarjını doldurduğum için yapamıyorum. Bu arada bakın şurada. Zaten takılı. Bakın şurada takılı. O yüzden yapamıyorum maalesef öyle. Bu arada elim hala böyle iyileşmiş durumda arkadaşlar. Buradaki buraya bir, bunun iltihabını sıktığımız için geçti arkadaşlar. Biz e, birkaç gün önce kontrole gittik. Geçti dedi. Bunu sadece pansuman yapacaksınız dedi, o kadar. Neyse bakın şu suya. Bu arada şöyle baloncuklar etrafında dönüyorlar. Oluyor demektir bu arada. Şimdi bir bakmak istiyorum. Tadına bakacağım. Az bir şeycik tadını vermiş. Sanırım bu arada e, nereden dökülmüyor dersiniz. Bakın bunun burada kapağı var. Açıp kapatabiliyorsunuz ve o sırada dökülmüyor. Bir daha bakalım. Bakalım ne diyor mu? Çünkü arkadaşlar birazcık sarılaşmaya doğru gitti. Eğer bu videoya yüz abone gelirse, yani yüz like gelirse elmalısını da yapacağım arkadaşlar bunu. O yüzden yüz, ay, yüz like gelsin. Ay. <laughs> Karıştırıyorum iyice bir yandan. Şöyle yakınlaştıralım. Arkadaşlar çok zor ama böyle bunun iyice bir sarılaşmasını bekliyorsunuz ama karıştırdığınızdan dolayı o kadar çok da şey değil. Bu arada bakın şu şekilde rengi. Çok güzel. İçindeki erikler de yani bir yandan da e, tat verdiği için bir daha bakalım. Tat vermeye başladı arkadaşlar. Olmazsa yani e, şey yapacağım. Böyle eriklerden bak birkaç tane daha keseceğim. İçindeki eriklerden bir tane, birkaç tane yiyelim. Arkadaşlar bu arada e, bunun nasıl suyunu dökeceğim. Bu arada bakın şurada delikler var. O yüzden bunlardan e, erik su emebiliyor. O yüzden e, bunun nasıl suyunu döküyorsunuz derseniz hemen gösteriyorum. Şu şekilde bir dakika. Şu şekilde göstereyim. Şunu atalım şuraya. Hı. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Şunu.
Bunu hemen şu şekilde yapıyorum. Suyunu döküyorum. Şu şişeye doğru döküyorum. Ve bunu şu şekilde hop çeviriyorum. Bakın zaten kenarlardan suları akıyor. Ee, burada burası büyük olduğundan dolayı burada kalma ihtimali oluyor böyle. Bu arada tutmuyorum ben, bakın. Tutmuyorum. Kendisi duruyor. Şu şekilde az daha uzağa götüreyim. Yani şu şekilde duruyor arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde. Bakın tutmuyorum ben. Kendisi bu şekilde duruyor. Şimdi e, içindeki erikleri nasıl yiyorsun dersiniz göstereyim hemen. Hemen bakın şurada bir tane kapağı var. Bunu çeviriyorsunuz. Açıyorsunuz. Ve buradan bir tane erik alabiliyorsunuz. Şöyle almaya çalışıyorum şu an. Ha, aldım. Hı. Eriğin tadı da gitmiyor. Gizlice sınıfta yiyebilirsiniz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Teneffüslerde yiyebilirsiniz. Şurayı silelim. Arkadaşlar hala bekliyorum. Bu arada e, neden çalkalamıyorsunuz derseniz, bu arada bakın. Neden çalkalamıyorsun derseniz, bunun suyu bir bayağı bir olmaya başladı. O yüzden birazcık tadına bakacağım. Tadı gelmiş arkadaşlar. Daha çok gelmesi için birazcık daha erik koyacağım. Hemen keselim. Evet arkadaşlar, bir erik yeterli çünkü burada çok fazla yer olmadığı için, yarısı zaten erikli dolduğu için. Ama en önemlisi yıkamak arkadaşlar. Hemen yıkayalım. Evet. Eriğimizi yıkayalım arkadaşlar çünkü e, yıkamak çok önemli. Yıkadım, şimdi siliyorum. Sildim. Arkadaşlar neden ikide bir videoyu durduruyorsun derseniz, e, bunu yakınlaştırıp uzaklaştırması var, o yüzden. Şimdi bıçağımızı alalım. Bıçak. Şu mor bir bıçak. Arkadaşlar benden daha küçükleriniz varsa lütfen e, ellemeyin. Büyüklerinizden yardım alın. Yani bunu yapacağım diye, illa ben de yapacağım, ben de yapacağım diye e, şey yapmayın. Şu şekilde yapalım. Sizinle beraber keselim.
Bu şekilde ortadan kesiyorum. Ee, şu kadar yeterli aslında arkadaşlar. Şu küçüklükte yeterli. Hemen bunu nasıl koyuyorsun derken yani erikleri yediğimde göstermiştim aslında size. Şu şekilde boydan alalım. Bunu hemen yine aynı şekilde suyunu döküyorum. Bunu arkadaşlar suyu emdiği için birazcık fazla e, tadı kalmıyor eriklerin ama bir kalıyor yani. Öyle çok fazla kalmıyor diye bir şey de yok. Suyun hepsi gitti. Hemen açtım. Bakın eriklerimi atıyorum içine. Şöyle bastırıyorum. Ve diğer tarafını da yapıyorum. Bunu da bastırıyorum. Bıçağın tersiyle daha güzel bastırıldığım için arkadaşlar. Bıçağın tersiyle bastırıyorum. Ay. Bu arada e, büyük bıçak var bizim evimizde. Maalesef onlarla yapmıyorum çünkü çok büyük olduğu için elimi kesme olasılığım daha çok var. Yani daha fazla. O yüzden yani böyle. Şu şekilde kesiyorum. Çekirdeğini çıkarıyorum. Ah, çıktı sonunda. Ama sanırım bu yetmeyecek. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları yettirip geliyorum. Sonunda sığdırmayı başardım. Birazcık daha bastırdım. Şimdi bunu kapatıyorum. Sanırım bu sefer fazla emmeyecek. Çok akıyordu arkadaşlar. Suyumuzun içine koyalım. Ve karıştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aslında başından beri böyle çekebilirmişim bu şekilde. Ama yani kendimi tanıtmam da lazım. <laughs> Hemen şöyle emsin diye. Bu arada bakın. E, su normalde arkadaşlar yeşil duruyor ama ekrandan beyaz gibi duruyor. Normal su gibi. Erik e, kendini yavaşça saldığı için tanecikleri de burada bakın. Taneciklerini de salıyor.
Şöyle birazcık ters çevireceğim. Böyle bekleyelim birazcık. Çünkü hani yeni erikler bu tarafta olduğu için belki daha çok emebilir diye düşünüyorum. Bekleyelim. Arkadaşlar birazcık böyle bekleyeceğim maalesef. Çünkü tadını vermesi için. Ee, bu arada video belki uzun sürmüş olabilir. Ama yani genellikle böyle. Evet arkadaşlar, birazcık bekledim. Birkaç dakika bekledim. Ve videoyu durdurduğum için siz görmediniz benim beklediğimi. Şu şekilde açıyorum. Arkadaşlar suyunu çok fazla emmesin diye. Hani öyle çok fazla emiyor çünkü o zaman tadı kalmıyor eriğimizin. O yüzden şu şekilde çevireceğim birazcık da böyle bekleyelim. Bayağı bir suyunun dökülmesini bekledim. Evet, şimdi çeviriyorum. Arkadaşlar böyle hemen suyunu emiyor zaten. Bu şekilde çeviriyorum sadece. Hemen böyle arkadaşlar çeviriyorum çünkü hem çabuk suyu dökülüyor hem çabuk suyu emiyor. O yüzden bakın. Tamam. Şimdi şu eriklerden bir tane yiyeceğim. Çünkü dayanamıyorum artık arkadaşlar. Eriğin tadı çok güzel geliyor. Öyle işte. Neyse şimdi kapağını kapatabiliriz. Birazcık daha çalkalayıp hazır. Arkadaşlar bu arada bunu ilk defa denedin mi diye e, soranlar olmasın diye. Zaten yorumlar kapalı. Ama olmasın diye bunu ilk defa denemedim. Bayağı bir denedim. Ters çevirip geri düz çeviriyorum. Öyle daha çabuk oluyor. Zaten erikler bu tarafta olduğu için. Şu şekilde bekletelim birazcık da. Ay. Tripodla çektiğim için kolay oluyor. Birazcık bu şekilde bekleteceğim. Çeviriyorum. Huh. Çevirdim. Tamam. Birazcık bekleyeceğim. Arkadaşlar içeceğimiz olmuş durumdadır. Çünkü suyumuz bakın uzaktan baktığınızda şöyle yeşil gözüküyor ama e, daha çok yeşil gözüküyor. Yakından gösterdiğimde bu şekilde gözüküyor. Beyaz gözüküyor. Neyse şimdi içelim. İnanmıyorum. Bu kadar da olmaz yani. Erik tamamen kendini salmış. Eriğin tadı suya geçmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da.